Çek balonları da çek. Herkes görsün bizi abi.
Ben hemen aldım. Al bakalım. Ama şeker çok tatlı. Senin kadar olmasa da.
Almadı mı?
Almadı.
Bir de benden. Al bakalım. Bugün yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı. Al bakalım.
Bana çilekli verir misiniz?
Tabii. Gel.
Bana onu verir misiniz?
Tabii gelin çocuklar, gelin bakalım.
Al bakalım çilek aromalı. Ben bunu alabilirim.
Tabii ki.
Ben de.
Al sen de. Sen de değişmek ister misin? Gel.
Ve şurada bir tane daha kız var.
Tamam, onu da alalım. Al bir tane ona da balon.
Bana da vereyim mi?
Hadi bakalım. İstediğini alabilirsin. Şöyle şeyler yapın. Var mı torunlarınız?
İki tane sorunum var.
Tamam, bunu da verelim.
Şöyle iki tane de şeker verelim.
Teşekkür ederim. Teyze, teyze torunlarına götürecek. Tek tek mi götürecek? Al teyze. Abla. Çekin benim ablamla resmimi.
Resmen karizmayı yedi.
Çekin. Bir de şöyle çekin ablamlar. Al bakalım. İstediğini ya da istediklerini alabilirsin. Balonun rengini de seç.
Hepsini alırım.
Tamam. İyi bayramlar.
Canım benim, ben geri geldim tekrar. Bana şişirmedik bana.
Kendimden.
Balon da seçebilirsin. Bugün sizin bayramınız, biliyor musun? Güzel bir Ver abi. Çekti. Evet. Al bakalım. Balonlardan da seçebilirsin. Kırmızı da var, mavi de var. Tabii ki. Al bakalım.
Kardeşime de alabilirim.
Tabii ki. O zaman şeker al kardeşini. Kardeşin kız mı erkek mi? Tamam. Bir saniye.
Teşekkür ederiz.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Tamam, bugün yirmi üç Nisan. Sen de al.
Al bakalım.
Balon? Balon, balon almadı. Kırmızı da var, mavi de var. Çek bakalım. İyi bayramlar çocuklar.
Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Etkinliğimizin amacını bize anlatır mısınız?
Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Biz de kendimizce çocukları sevindirmek istiyoruz. Onların özel olduğunu onları hissettirmek istiyoruz. Çocukların en sevdiği şey balon ve şekerler. Onları biraz mutlu edebiliyorsak ne mutlu bizlere.
Akyazı Ülkü Ocakları adına
Evet, Akyazı Ülkü Ocağı olarak.
tebrik ediyoruz. Kolay gelsin efendim.
Teşekkür ederim.
Bu arada kandiliniz mübarek olsun.
Allah razı olsun cümlemizin, bütün İslam aleminin inşallah.